Arkadaşlar herkes hoş geldi. Forest'ın e, kaç oluyor? on üç mü? on dört mü ne bölümündeyiz. En son işte burada bu cesedin yanında, bu abimizin yanında katanamızı bulmuştuk ve hem buradan hem de şuradan bir deli bir yol vardı. Bugün buralardan böyle bir devam edeceğiz. Bakacağız neler dönüyor, neler oluyor. Bu bölüm hatta oğlum ne oluyor lan? Dalın lan. Çok hızlı bir giriş yaptık ama güzel. Hızlı girdik, güzel oldu. Şşş. Ha, okey, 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 okey. Tamam, tamam. Burası çıkıyor. Bir dakika. Yapılacak liste, yapılacaklar listesine ne eklendi ki? Su altındaki mağara, rutubetli mağarayı keşfet, ölü mağarayı keşfet. Bu ne oğlum? Tamam. Birinci merakımız gitti arkadaşlar. Buradan çıkacağız. Gideceğiz. Süper. Ee, ikinci merakımıza gelecek olursak şurada bir yer daha vardı. Oraya bakmadan gidilmez. Bu ne abi ya? Bu nedir ya? Kaç kere diyorum şunları şuraya koymayın, müşteri rahatsız oluyor diye. Şöyle bir ilerleyelim. İşimiz gücümüz manyaklık. Oo, bebeğim. Dostum burası da neresi böyle ya? Dur bakayım. Burası biraz aydınlık gibi. Biz biraz tasarruflu olalım. Çakmağımızı kullanalım. Burada neler var? Hiçbir şey. Burada ne var? Hiçbir şey. Burada ne var? Hiçbir şey. Burada ne var? Hiçbir şey. O yok, bu yok kardeşim. Oo arkadaşlar. Eğil. Şöyle bir. Ha. Oğlum buranın kralı benim lan. Hadi bakalım. Güzel. Çikolata güzel. Çikolata işimize yarar. Burada ne var? Yine çikolata. Yine çikolata güzel. Az sakin vur kardeşim. Ses çıkarma. Maymunları uyandıracaksın. Beyzbol topu çıktı. Beyzbol topu bir işime yaramaz. Burada ne var? Hiçbir şey. Güzel. İlaç çıktı. İlaca gerek yok. Çok şükür ölmedik yani. Burada da çikolata ve şey. Adı bu ne ya? Bunları kim koyuyor buraya ya? Kaç kere diyeceğim kardeşim. Aşağı bir alalım bakalım. Bir şey yok. Yalnız baba sen bunu çıkar ya. Ha, giyme. Ama yani arkadaşlar. Hayda. Burada ne var? Hiçbir şey.
Oğlum daha da derine gitmesin bence bu artık yeter yani. Oh man. Yandık yandık. Arkadaşlar yani madem böyle kaç tane bir patlayıcı var. Bir tane de patlayıcı yapalım o zaman. Eyvah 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 oğlum kaç kişi var lan, seslere bak. Feneri yak bakayım ben. Allah cezanı vermesin. Kaç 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 kaç. Adamlar içeride o alem yapıyor, alem. Şöyle bir şey yapsak. Oğlum durun lan. Şşş, İzboy. Sakin ol. Gel yavrum. Gel yavrum, ateşimiz var. Cızbız yapalım şöyle. Oğlum gelsene. Oğlum gelsene, beni deli etme ha. Ayin yapıyorum ben burada. Güzel kardeşim. At kafalı kardeşim. Gelir misin şuraya? Şuradayım. Şuradayım. Mal mısın oğlum, gel. Gelme gelme, tamam gelme gel. Şş, gel gel, dur dur öyle. Poz ver. Poz ver, çekeceğim. Bir tane yedirdik herhalde. Ya sabır ya kardeşim. Oğlum. Kendimizi yakıyoruz böyle de olmuyor ama yani. Kol bacak yiyecek bir şey yok. Atıştırmalık yiyelim. Gel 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 gel. Allah'ım çıldıracağım. Abi sıkıntılı mısınız ya? Sıkıntılı gibi bir haliniz var da.
Şş, oğlum. Bana bakın, niye gelmiyorsunuz? Niye gelmiyorsun? Yemek hazırladım, gel. Gel. Tövbe tövbe ya. Tövbe tövbe ya. Çoluk çocuk işlerle uğraşıyoruz ya. Oğlum. Ya bu kadar akıllı olmanız normal değil kardeşimsin ya. Gel abicim gel. Gel kardeşim. Tüküreceğim ama harbiden. Dur bakayım. Spreyimiz var mı dayı? Var. Çıkar abi çakma. Gel. Deli yürek gel. Oğlum dur, Allah cezanı vermesin ha. Oh man. Sabahtan beri bir durmadınız be. Sıkıntılı mısınız birader? Şş, embesiller. Oğlum embesiller. Oğlum embesiller. İki saattir çağırıyorum. Abi ne oldu? Abi ne oldu? Gelsenize. Durun gelin sizin ben bir kolunuzu bacağınızı keseyim ya. Acıktık kardeşim ya. Acıktık ya. Bacak güzeldir. Ba- Lan! Adamın bacağı kayboldu ya. Neyse seni al. Kolunu alalım. Kol. Tamam, kol da iyidir. Baksanıza bacak bir anda kayboldu. Şöyle at. Heh. Bir de bacak alalım. Diğer bacağı da alalım. Ve tamam. İşte ama çok bozdunuz be birader siz de yani ya. Neredesin? Dişi al. Oğlum şu mağaraya bak, bitmiyor ya.
Arkadaşlar geçen bölüm işte ödül, işte kafası. Geçen bölüm dört mutant yaktık. Şimdi de toplam yani o başarım kazandık. Toplam toplamı ne yapacağım ki ben? Ben ne diyorum ya? Geçen bölüm dört mutant, bu bölümde bir mutant. Hadi bakalım, videoyu başlar başlamaz bir mutantlarla bir dolu şeyimiz oluyor. Şimdi şurada bir ceset var. İyi, kollar mollar kesilmiş. Oğlum. Şşş. Yine mutant yoktur inşallah. Buralar kapalı mı yoksa yok, arkalarında duvar var. Tamam. Hayda, güzel kardeşim. Oğlum bu ne böyle bitmiyor ya. Aşağısı da var. Aşağısı da var. Şurası var mı? Şurası yok. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Şimdi ben tam buradan geldim. Burası var mı? Oğlum. Gel yavrum gel. Gel gel babana gel gel. Gel. Hayır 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 hayır. Dur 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 dur. Dur ben bir kendime geleyim ya. Bir sakin ol ya. Bir sakin ol ya. Bir sakin ol ya. Tek tek gel ya. Şşş, bağırmak yok. Bağırmak yok. Adam olacaksınız. Efendi olacaksınız. Arkadaşlar yani halat buradan gün ışığına çık. Buradan çıkalım artık ya. Yeter ya. Vallahi sıkıldım artık ya. İnsan tedirgin ediyor bunlar ya. Kumaşları alalım. Burada yine bir o ne lan? Cesetler mi var orada? Şuradan şunları alalım. Buradan bunları alalım. Oğlum çok garip sesler. Aha. Bu fotoğraftan var herhalde. Ondan dolayı almıyor mu? Ne yapıyor? Yo.
Burası var ya çok böyle patlatılacak gibi geliyor yani ama saat alayım. Hep kendinize yaşıyorsunuz bu hayat ya. Bunda bir şey var mı? Yok. Bunda bir şey var mı? Yok. Bunda yok. Abi madem yok niye koyuyorsunuz? Pencere mencere var. Şu kumaşlarınızı alayım. Ver lan kumaşımı. Şimdi burada bir fotoğraf var ama arkadaşlar alamıyorum. Anlamadığım bir şekilde alınmıyor. Ve şöyle baktığımızda ya da şöyle baktığımızda bir sürü fotoğraf var bizde. Hepsi de ayrı ayrı bir yeri işaret ediyor ama anlamış değilim. Bakar mısınız? Şimdi ben bunu alamıyorum. Neden alamıyorum bilmiyorum ama şurası böyle çok şey geldi bana. Yıkık dökük geldi. Ondan dolayı şurayı bir denemek istiyorum açıkçası ya. Şöyle bir atsak. Yok, burası komple kapalı herhalde. Ne bileyim, baksanıza baya böyle bir yıkık taşlar falan var. Ondan dolayı deneyeyim dedim. Evet, bunun olayı da bu kadarmış. Oğlum inşallah bu sesler bavullardan falan filan geliyordur yani, sürtüyordur. Şimdi arkadaşlar buradan yukarı çıkılabiliyor, anladım. Bir de bir yer daha vardı. Yani insanlık hali, meraktan ölüyoruz. Mecbur bakmak istiyoruz. Çok bakasım geldi açıkçası. Bakmadan da gidilmez herhalde. Ben dur bakayım. Oğlum buradan da mı bir yer var? Yine yolumuzu şaştık ya. Abi niye giremiyoruz? Oğlum nereden geldim ben? on yedi pil kaldı. Aa, hadi geçmiş olsun. Şu çakmağı yakalım. Pil yok ki. E tamam aga, buradan geldik işte, buradan niye gidilmiyor?
Şu an çok tuhaf, bir dakika. Allah'ım şu karanlıkta kalmayı nefret ediyorum ya. Şu oyunda var ya karanlıkta kalınmıyor ya. Ne var abi aşağıda, anlamadım ki. Oğlum ben nereye gidiyorum? Arkadaşlar büyük geçmiş olsun. Şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, ha tamam. Tamam tamam. Doğru geldik, doğru doğru. Hatta şurada hani bunlar vardı da bunlar boş bir şeydi. Evet, en son şöyle bir yer vardı. İnelim bakalım yani, meraktan öleceğiz. Oğlum tırstırmayın lan beni. Ha tamam ya arkadaşlar, orası dışarı çıkıyormuş. O zaman bu gece ne yapıyor oraya? Bu gece burada kalıyor oraya. Abi sen nesin ya? Sen nesin? Tam on dört tane çubuğum var ve tam da on dört tane istedi. Süpersin. Önce ben bir kaydedeyim. O kadar geldik çünkü. Boşa gitmesin. Tabii daha emin olmak için bir daha kaydedelim.
Sonra uykuya dalış. İyi ki önce o zaman iyi ki önce şeye gitmişiz. Aşağı inmemişiz. Aşağısı çünkü e, uyuduk. Bir şey değişmedi mi? Yoksa burası dışarısı değil mi? Abi sen ciddi misin ya? Sen harbiden ciddi misin ya? Ben de dışarısı sanıyorum. Tövbe estağfurullah. Şşş, sakin lan. Oğlum anırma lan. Anırmayın lan. Oğlum anırmayın lan. Yürü git. Yürü git. Oğlum buraya bundan sonra sakın sakın vurma. Bir, bir sakin ol. Bir sakin ol. Ben de sana vurayım. Ben de sana vurayım. Hı, tamam. Tamam bir sakin ol koçum. Sen neredesin? Tepemizde gezme. Ve senin de seni yapanın da mafya mısınız lan? Dur bakayım. Bir çikolata yiyelim, bir içecek içelim. Bir tane daha çikolata yiyelim. Güzel. Hatta bacak aldık mı ya? Oğlum aldığım bacaklar nereye gidiyor benim ya? Bize bir bacak bir de kol alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani macera bir bitiremedik. Yani kendisi de bitmiyor yani. Öyle bir şey. Allah cezanı versin senin. Oğlum embesiller. Ya birader, bir, bir daha araya aldınız beni. Araya aldınız. Olmuyor böyle, olmuyor böyle, olmuyor böyle. Yüzde gel, yüzde. Şşş. Oğlum bak kaçıyorsun, ayar oluyorum. Ya gelin zaten hiçbir şey görmüyorum ya. Abi bu ne ya? Bu nedir ya? Oğlum şempanze misin lan sen? Şempanze mi? Oğlum çakmak yan lan.
Uf, yeter be. Vallahi billahi yeter ya. Canımızdan bezdik ya. Arkadaşlar karanlıklar içinde hep devam ediyor. Yani anlamış değilim. Ben bir, bir şey daha yapacağım. Koca bir göl. Burada ne var? Hatta şöyle yapabiliriz aslında ya. Dur. Ee, şunu aynen bağla. Ver abi elime. Yak kardeşim şunu. Heh, şöyle bir meşale. Yine boş oynamaya başladık derken güzel oldu bu. İçecek içelim. Bir de abi yemek versen iyi olur ya. Acıktık. Bir şey diyeceğim lan. Biz buraya geldik değil mi? Sanki geldik gibi hatırlıyorum hatta. Gerçi gelsek alırdık bunları. Yani baksanız arkadaşlar. Çubukları alalım. Çubuklar çok önemli. Çubuklar çok önemli. Arkadaşlar bu bölümümüzün burada sonuna gelelim diyeceğim. Çünkü bitmiyor gördüğünüz gibi. Bitmiyor yani. Nasıl bir yere girdiysek artık. İnsanda merak olması çok önemli bir şey. Böyle bölümü bitiremiyorsunuz. Full devam ediyorsunuz. Hatta ayda birader bu ne ya? Gördüğünüz üzere devam ediyor. Oo, ürkütücü müzik de koyuyorsun. Beni tam böyle bitiriyorsun ha. Sen bilirsin oyun. Arkadaşlar bu bölümümüz böyle olsun. Gördüğünüz gibi madenden çıkma çalışmalarımız devam ediyor. Forest'un bir sonraki bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.